Bugün alışverişte hayal mi gördüm yoksa İshan gerçekten orada mıydı? Ama eğer olsaydı Mishti de onu görürdü. Yoksa ben İşan'ı gerçekten özlüyor muyum? Hayır, hayır, hayır. Hiç sanmıyorum. O zaman neden böyle oluyor ki? Arayıp orada olup olmadığını soracağım.
İshan.
Onunla konuşmak istediğimi nasıl anlamış olabilir ki?
Ha, lütfen lütfen Mauli, telefonumu kapatma benim hatırım için.
Aa, evet söyle İshan.
Mauli, o kadar perişan haldeyim ki sana anlatamam. Bugün az kalsın dayak yiyordum Mauli. Nereye gitsem sadece ve sadece senin yüzünü görüyordum. Her adımda seni hissediyordum. Seni gerçekten özlüyorum. Dört kızın ortasında sadece ve sadece senin hayalini görüyorum. O kadar utanç verici ki Mauli.
Öyle mi? Buna inanamıyorum.
Evet, ben de inanamıyorum. Mauli, acaba bazen sana da böyle oluyor mu? İşte buna aşk deniyor Mauli. Buna aşk deniyor işte. Sevdiğin insanın yüzünü her yerde görüyorsan, attığın her adımda onun kalp atışlarını duyuyorsan, sevdiğin insanı o kadar seviyorsundur ki, ona o kadar aşıksındır ki herkes, bütün dünya seni deli zanneder. Acaba hiç senin gözlerinin önüne de sevdiğinin yüzü geldi mi?
İshan, aa, bana kalırsa senin bir göz muayenesi olman lazım. Hem saat de geç oluyor, sonra konuşuruz. Hoşça kal.
E, Mauli, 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 Mauli. E, bak lütfen telefonu kapatma. E şey, aramızda hiçbir ilerleme oldu mu? Yani herkes beni özlüyor. Sen de beni özlüyor musun? Biraz olsa, çok az. Şu kadar.
İshan, iyi geceler. Hoşça kal.
Mm, ah! Bir şeyler olmuş Mauli. Yoksa sen bu telefonu benim yüzüme kapatırdın.
Yoksa İshan'ın söyledikleri gerçekten doğru mu? Ben onu özlüyor muyum? Yoksa ben ona aşık mı? Of hayır tanrım. Hayır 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 hayır. Uyu artık Mauli. Senin de göz doktoruna gitmen gerek. Sen delirmişsin.
İşte buna aşk deniyor. Sevdiğin insanın yüzünü her yerde görüyorsan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.